Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, ne haber? Aa, bu sefer skinimi değiştirdim. Eee. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu güzel şeyin eğinde. Ben de elmas aramak için, madenler için geldiydim de buraya. Şimdi devam edelim. Lan nasıl değiştiremedim? Dur dur işte, işte. Sesimin değişik olduğunu biliyorum çünkü e, hastaydım da hastalıktan söyledim. Şöyle gidelim. Belki elmas vardır ya. Zaten benim kazmalarım tek atıyor çünkü ben onları büyü yaptım. Şimdi Ender Pearl aramaya çıkacağız. Ender Pearl, Ender Pearl arayacağız falan da filan da işte. Yani dediğim gibi benim şunu kullanacağım çünkü mesela ben bunları tek atacağım. Şurada ametist yeri var. Aslında bunları alıp da e, evimin yan or yerine dikebilirim. Çünkü şu ağaçlar bir de var. Bir de bir blok olarak geçtiği için ametist büyümüş mü? Yok, büyümemişler. O zaman geç. Neyse geberelim. Video çok uzun yapmak Ananı. Biliyordum. Biliyorum biliyorum arkadaşlar. İki craft'tan bölüm istiyorsanız e, yorumlara yorumlara e, iki craft yazın. E, sonra geçsin yaparız artık falan yani. Lan evim gözükmüyor bir tek. Neyse şimdi e, Tarla yapalım yani. Basit bir tarla yapalım yani arkadaşlar. Demirlerimiz neredeydi? İki çubuk alalım. Oyun çok kasıyor biliyorum. Var. Vardır vardır. Şuraya da şunları koyalım. Neyse ben durdurayım da videoyu. Evet arkadaşlar, Ender Pearl'ü ee, buldum. Bir yerden. Nerede o buldu bu sormayın. Şimdi şu pişen demirlerimizi alalım. Altınımız da pişmişti. Ee, yeni yeni bir demirimiz pişiyor. İki stack artı altı tane var. Tabii ki de ben bunları bloğa çevirip de koyacağım. Heh, çevirdim bloğa. Şunu da çevir. Ne olsun olsun olmasın yani, ne olacak sanki. Çevirelim şunu da bloğa. Tamam, hazırız ya. Yanıma fazla fazla blok alayım bari. Çünkü kuleleri e, yapmak için şey gerek. Buna gerek yok çünkü e, ejderha çok yukarı atacağını sanmıyorum. Şimdi gidelim. Bu tarafı gösteriyor. Tamam, biz bir bu tarafa gidelim arkadaşlar. O sırada e, unuttuğumu sanmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve yorumlara en oyunu bitiriyorum yazarsanız yorumunuzu kalpleyeceğim ve güzel olacak yani. Tekne yapsaydım iyiydi de neyse. Bir dakika arkadaşlar. Tek... Evet arkadaşlar, teknemizi yaptık. Şöyle gidelim. Ee, biraz bir asır sürecek de neyse.
Şöyle biraz gidelim arkadaşlar. Yani e, tekne biraz hızlı da yani çok da hızlı değil yani. Bir saniyede üç, iki buçuk blok falan ilerliyoruz yani. Evet arkadaşlar, e, end portalını buldum. Bakalım bir tane bile göz var mı? Aa, varmış. Şimdi koyalım. Ana! Evet arkadaşlar. Giriyoruz. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.